Kıbrıs'ta Türklerin bir kişisi var sadece dünyada tanınan, dünyanın birleşimlerini tanıdığı tek bir yetkili var. O da Cumhurbaşkanı. O nedenle Kıbrıslı Türkler adına pazar günü yapılacak seçim dünyadaki yüzünü seçecek Kıbrıslı Türkler. Yeni 5 yılda Kıbrıslı Türkleri dünyada Birleşmiş Milletler'de kim temsil edecek? Bu yüzü e, seçecek. Bu e, seçim sürecini bir süre e, Ankara'daki yönetimin de müdahaleleriyle yaşıyor Kıbrıs açık müdahaleler olduğu için doğrudan müdahale tanımını kullanıyorum, iddiası demiyorum. Çok Hem Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Cumhurbaşkanlığı, hem Başkan Yardımcılığı, hem buradaki Büyükelçilik vasıtasıyla seçimlere doğrudan bir müdahale var. Niye? Türkiye Cumhuriyeti, Kıbrıs politikasıyla ilgili yeni dönemde kendisi için daha uyumlu olacağına inandığı bir aday belirlemiş. O aday lehine doğrudan burada bir faaliyet yürütüyor, bir propaganda yürütüyor. O nedenle siyaseti etkileme düzeyi de Yüksek Çünkü Türkiye'nin burada hem ciddi bir e, Türkiye'den gelen nüfusu var, hem de e, Kuzey Kıbrıs'ta ciddi bir gücü var. Ayrıca Türkiye'ye yönelik de e, hem kültürel, hem siyasi, hem sosyal e, olarak ciddi bağlar var. Ciddi bir sevgi, saygı var. E, siyasi olarak e, pazar günü seçimleri etkileyecek. Ama aynı zamanda bir de Kıbrıs'ın Kıbrıs kuzeyindeki iradeye, demokrasiye, buradaki toplumun seçme, kendi geleceğini belirleme hakkına müdahale olarak görüldüğü için, bir de tepki var. Çünkü buranın da kendine özgü bir demokrasisi var. Özellikle örgütlü yaşamın çok yüksek olduğu, toplumun genelde demokratik değerlere, özgürlükçü değerlere önem verdiği ve geçmiş seçimlerde bu tür müdahalelerin ters teptiği, bu müdahalelerin yapıldığı adayların seçimi kaybettiği örnekler var. Tüm bunların yansıması içinde, tüm bunların gerilimi ve merağı içinde seçime gidiliyor.